Evet, artık zurnanın zırt dediği yere geldik. Artık gerçekleri itiraf etmenin zamanı geldi, değil mi?
Ne diyorsunuz komiserim, anlamadım.
Foyanız diyorum, meydana çıktı onu.
Ne foyası?
Bak şimdi, Haluk'cum, seninle iyi anlaşacağız gibi geliyor. Ben öyle bir elektrik aldım senden. Çok güzel arkadaş olacağız seninle. Hatta ben senin hapishanede bile ziyaretine geleceğim, tamam mı?
Sizin derdiniz ne komiserim?
Siz
Biz?
katiller yani.
Ne, katil mi?
Şimdi Haluk'cum bak, ben baştan durumu izah edeyim sana. Öyle herkese de Haluk'cum demem. Çünkü kanım ısındı sana. Hadi katil matil olabilirsin ama benim çocukluk arkadaşıma benziyorsun sen. Bu meseleyi aramızda halledelim. Biliyordun değil mi fotoğrafları Arif'in çektiğini?
Hangi fotoğrafları?
Sevilay'ın çıplak fotoğraflarını.
Evet.
Ah işte ne güzel. Anlaşmaya başladık. Bu yüzden mi öldürdün Arif'i?
Niye öldüreyim ki?
Sen almadın mı oğlum hafıza kartını?
Komiserim saçma değil mi? Niye öldüreyim adamı? Adam zaten bana çalışıyor.
Ne bileyim, çok para istedi belki.
Siz benim kaç param var biliyor musunuz?
Haluk'cum ne yaptın şimdi ya? Ne yaptın Haluk? Çocukluk arkadaşına hava mı atıyorsun lan?
Komiserim sizin kafanız mı güzel anlamadım yani. Anlamanızı sağlamaya çalışıyorum. Sizin ömrünüzde kazandığınız paranın kat be katını ben zaten Arif'e veriyorum. Tamam. Benim parayla alakalı hiçbir sorunum olmadı şimdiye kadar.
Tamam lan. Tamam birader, sen laftan anlamayacaksın. İyi güzel. Aklını başına al. Bundan sonraki konuşmamız çok başka şekillerde olacak. Haberin olsun, hazırlan.
Ne yapayım anlamadım.
İşte ne bileyim, şınav çek, mekik çek, bir şey yap. Kaslarını güçlendir, kültür, fizik hareketleri falan. Isınmasın bir şey yap yani. Bir tarafların kırılmasın sonra, tamam mı?
Komiserim bakın. Demin de söyledim, şimdi de söylüyorum. Arif bana bir tek Sevilay'ın çıplak fotoğraflarını getirdi. Benim diğer hafıza kartına falan haberim yok.
Nerede o fotoğraflar?
Ofiste, hafıza kartının içinde.
Adamın kimliğini tespit ettik başkomiserim. Tankut Karaman, ünlü bir iş adamı. Fotoğrafta olaydan bir gün önce çekilmiş.
Ben biliyordum bu işin altından garip işler çıkacağını.
Başka fotoğraf var mı?
Varmış ama hepsi silinmiş. Bu kurtarabildiklerimden biri.
Peki ya diğerleri?
Bir tane daha var. Çok uğraştım ama yüzlerini netleyemedim.
Tankut'tur kesin.
İyi de diğer kadın kim? Efendim? Hangi hastane? Tamam, geliyoruz. Sevilay trafik kazası geçirmiş. Hastanedeymiş.
İşte tesadüf mü şimdi bu?
Geçmiş olsun.
Ederim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl durumu?
Durumu ciddi. Yoğun bakımda bekliyoruz.
Sanırım aracı eşiniz kullanıyordu.
Canı sıkkındı. Biraz dolaşıp geleceğim dedi. Sonra polisler aradı. Hep benim yüzümden. Olanlar onu çok üzdü. Bir sürü ilaç kullanıyordu. Gitmesine izin vermemeliydim.
Efendim başkomiserim.
Kubilay, durum ne?
Yoldan çıkıp direğe çarpmış.
Görgü tanığı var mı?
Maalesef aracı arkadan çarpmışlar.
Biliyordum kaza olmadığını. Aracı bulabilecek miyiz?
Elimizden geleni yapıyoruz başkomiserim.
Tamam Kubilay.
Gri füme renkte bir araç.
Marka ve model?
Allah'tan farı kırılmış, onu bulduk. Araç at. Bilişim sahibini bulmaya çalışıyor.
Orhan Başkomiserim, Tankut Bey'i bulduk, merkeze getirdik.
Tankut Karaman, 57 yaşında.
Bunlar fotomontaj.
İlişkiniz olduğunu inkar mı ediyorsunuz?
Ya siz bilmezsiniz magazin dünyasını. Tiraj için her şeyi yaparlar.
Yahu günlerdir televizyonlarda görüyoruz. Bas bas bağırıyorlar. 50 kişi şahit var. Beraber görmüşler sizi.
Siz de inandınız öyle mi?
Biz sadece gerçeklere inanırız. Ama sizin açıklamalarınız pek de ikna edici değil.
Ne diyebilirim ki komiserim? İnanın bunlar böyle. Sevilay'ı tanırım. Bir keresinde bizim ajansa yönlendirdiler. Bizim şirketlerden birinin reklam filminde oynayacaktı. Orada görüştük. Birkaç kez de iş gereği yemeğe çıktık. Magazin bundan ekmek yemeye çalışıyor. Kısacası özeti bu anlayacağınız.
Pekala, son kez soruyorum. Sevilay Hanım'la ilişkiniz var mı? O eve gittiniz mi?
Ya hayır. İlişkim sadece söylediklerinden ibaret. Eve falan da gitmedim onunla.
Tamam Selim. Tankut Bey'den parmak izi ve sevap alıp gönderelim. Daha fazla vaktini almayalım.
Ne haber? Nedir?
Acar'ın dairesinden gelen delillerin incelemesi tamamlandı.
Var mı bir şey?
Hem de nasıl? Adam Tankut'muş. DNA'sı var. Hem de birçok yerde.
Ya kadın?
Maalesef elimizdeki örneklerle tutmadı. Ama ilginç bir şey var. Bilin bakalım duşakabinde kimin parmak izini bulduk?
Komiserim bakın. Gayet normal bir şey bu. Ben emlakçıyım. Ev alırım, ev satarım, ev kiralarım. Benim işim bu.
Ne işi var ulan senin parmak izinin adamın küvetinde?
Komiserim müşteriyi gezdirirken dokunmuşumdur.
Sen bu evi Acar'a kiralamadın mı birader?
Kiralasam ne olur komiserim? İşte onu gezdirirken dokunmuşumdur.
2 ay önce mi?
Komiserim 2 ay önce olsa ne olur? Olamaz mı yani?
Allah Allah, ulan şeytan diyor.
Komiserim bakın pişman olursunuz. Siz ona uymayın.
Sen tehdit mi ediyorsun lan beni?
Bakın benim kayınpederim de polis. Sonra üzülürsünüz. Bu olayda benim bir suçum yok komiserim.
Karşılaştırmaya elverişli parmak izi bulunamadı denince şaşmamalı. Bir parmak izinin kalitesi sahibinin stres düzeyi, metabolizma, beslenme, sağlık, cinsiyet, yaş ve mesleği dışında daha önce dokunduklarına, dokunduğu yüzeyin yapısına, fiziko-kimyasal özelliklerine, düz, iç ya da dış bükey oluşuna, sıcaklığına, parmakla arasındaki sıcaklık farkına, ayrıca dokunma basıncı ve süresine, çevredeki hava sirkülasyonu, nem, toz, mor ötesi radyasyon, sürtünme ve atmosferik kontaminasyon gibi sayısız parametreye bağlıdır. Ama parmak izinin kime ait olduğundan ziyade ne zaman bırakıldığı önem taşırsa, bir grup İngiliz mühendisin geliştirdiği parmak izinin yüzeyindeki elektrik yükünün zaman içindeki değişimini ölçen tarama cihazı gibi yeni teknolojilerin 2011 baharından bu yana imdada yetiştiğini söylemeliyiz.
Nasıl gidiyor Emre?
Kötü başkomiserim. Kötü. Yani kadının yüzünü bir türlü netleştiremiyorum. Olmuyor.
Bir umut var mı?
Vallahi elimden geleni yapıyorum ama... Ha bu arada ilginç bir şey daha yakaladım. Şu Sevilay'ın arkadaşı vardı ya, evi kiralayan Acar.
Ne?
Tankut Karaman'ın rakibi olan Gülderen Sezgin'in yakın arkadaşıymış. Yani yedikleri içtikleri ayrı gitmezmiş o derece.
Adam hala yurt dışında mı?
Maalesef. Ama herkes tetikte, ülkeye giriş yapar yapmaz alıp gelecek arkadaşlar.